Ne yap- <laughs> Ne yapalım? Duralım.
Ay kocan olay.
<laughs> Aa, çok yakışıklı bir kocam var.
Çok mu? Çok yakışıklı kocan var. Git tadını çıkar.
Git tadını çıkar. Sakın bizim vakit kaybetme.
Sakın bizimle vakit kaybetme.
Sakın.
Sakın.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir video getirdik. Mert Ramazan Demir'le birlikte olan fotoğrafları ise gündem oluyor. Çiftimiz bildiğiniz üzere birlikte tatil yaptılar. Şimdi ise Bodrum'da e, görüntülendiler. Tabii ben de bu yeni kareleri videomuza ekledim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.